Çünkü orada benim hakkım, hukukum var. Yapmadığı takdirde Ankara'ya kadar götürürüm. Bitti. Reklamlar, reklam, reklam. Yazıyor, alttan yazı geçiyor değil mi? O yazıları okuyamadığınız takdirde bana gelseniz ben ona 100 bin lira ceza yazdırırım. Ha, o kadar.
Hocam şöyle bir şey, şimdi ben yıllardır esnaflık yaptığım için söylüyorum. Aynı şeyler biz çok karşılaştık. Eğer standın üstündeki fiyat unutulup unutulmadığı önemli değil. Var olan halihazırda satıştaysa kasadaki arkadaş bunu değiştirip değiştirmediği müşteriyi bağlamaz.
Bağlamaz.
Ben mağazacıyım.
Kasa fiyatıyla raf fiyatı farklıysa uygun olan fiyat uygulanır.
Dükkan, kendi dükkanımdan bahsediyorum. Eğer benim personelim onu değiştirmekte bir gecikme veya hata yaptı veya unuttuysa üstündeki var olan etiket geçerlidir. Müşteri tamamını da alsa hakkıdır. Asla itiraz edemez.
Burada farkı orada
Değerli arkadaşlar, zamanınızı almadan hemen gündeme geçip bu şeyi tamamlamak istiyorum. Bir divan başkanına ihtiyacımız var. İki tane divan başkanı olmuyor. Gel Zeki Bey. Mustafa sen de gel. Bir kişi daha gelsin. Erdem sen mi geleceksin? Hasan Bey sen mi geleceksin? Şöyle gel Hasan Bey. Şöyle geçin. İki tane divan başkanımız var. Bir tanesi kaza geçirmiş, geçmiş olsun dedik. Bir tanesi de hastanede şeyi çakışmış. Bizim yaşımızda.